Örnek sorumuzdan yola çıkarak, TYT denemesinden yola çıkarak, şu sorudan yola çıkarak, şimdi tüm polisakkaritlerde ne ortak? Nereye yazdım ben bunu? Demin çok ilerle. Evet bu. Şunu bir söyleyeyim. Tüm polisakkaritlerin ortak özellikleri kompleks şekerlerdir. Çok sayıda monosakkaritin dehidrasyonuyla oluşan büyük polimer karbonhidratlardır. Yani nişasta, glikojen, selüloz ve kitin ortak noktası kompleks şeker olması. Yani çok sayıda monosakkaritin dehidrasyonuyla oluşan büyük polimer olması ortaktır. İkincisi glikozit bağı kadar su oluşması ortaktır. Yani yapısındaki glikozit bağı ne kadarsa su da o kadardır. Üçüncüsü hücre zarından doğrudan geçemezler. Çünkü polisakkaritler yani büyük moleküllerdir. Dördüncüsü de sindirilmeden kana karışamazlar. Yani sindirilmeleri gerekir. Bu TYT deneme sorusunda bununla devam ediyorum. Yapısında glikoz bulundurma, dehidrasyon sentezi oluşma vesaire vardı ya. Bunun bu açıklamasını şimdi bu şekilde bir daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Tüm polisakkaritin yapı birimi glikoz değildir. Oluşumları dehidrasyondur. Kapalı formülleri aynı değildir. Selüloz sentezinde hücre zarındaki enzimler tarafından katalizlenir. Tüm polisakkaritin ortak özelliklerini söyledim. Bir de aynı bununla ilgili başka bir soru çözmek istiyorum. Polisakkaritler çok sayıda glikoz molekülünün glikozit bağlarıyla bağlanmasıyla oluşan monomerlerden oluşan polimerlerdir. Buna göre polisakkarit oluşumunda görülen olayların hangilerinde tüm polimer oluşumunda da görülür? Bakın bu sefer polimerlerin. Bunu ayrı video mu yapsaydım ya da, ama neyse devam edeyim. Buna göre polisakkarit oluşumunda görülen olayların hangileri tüm polimer oluşumunda görülür diyor. Enzim görev alması, aktivasyon enerjisi, ATP kullanımı, 3 glikozit bağları kurulması, bu üçünden hangileri görülür? Üçüncüsü tüm polimer diyor. Mesela polimer dediği zaman proteinler, yağlar da polimerdir. Proteinlerle beraber peptit bağları vardır. Burada glikozit bağları kurulması diyor. Sanki polisakkaritle başlayıp diğer polimerlerde de hangileri vardır demiş ya. Hemen o yüzden bizim oradaki glikozit bağlarını koydu diye öyle atlamamamız lazım. Çünkü glikozit nedir? Bak polisakkaritlerin yapı taşıdır, bağlarıdır. Proteinlerde ne bağı var? Yağlarda ne bağı var? Ester bağı yağlarda, proteinlerde de Peptit bağları vardır. Proteinin P'si. Proteinler peptit bağı var. Çünkü proteinler aminoasitlerden oluşan polimerlerdir. Yağlar polimerler değildir. Burada hatırlatalım, hep sorulur. D1 2 olacak. Hangileri görülür dediği için cevap. Tümü için fruktoz bitkisel besinlerde bulunur. Meyve şekeri olarak da bilinir. Fruktoz tatlılık en yüksek şekerdir. Disakkaritlerden oluşan sakkarozun yapısında bulunur. Fruktoz tatlılık verir ya, disakkaritlerden oluşan sakkarozun yapısında var. Polisakkarit yapısına katılır. Galaktoz hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunur. Yani burada bir polisakkaritleri hatırlatmış olayım. Galaktoz hem bitki hem hayvanlarda bulunur. Memeli hayvanların sütünde daha fazla olduğu için süt şekeri denir. Disakkaritlerdeki laktozun yapısında ise bitkilerde işte kloroplast içerisinde şeker pancarı, yosun, keçi boynuzu gibi bitkilerde bulunur. Mesela bitkilerde görüyoruz şeker var. Bitkilerdeki mesela şeker pancarından ne yapılıyor? Şeker elde ediliyor. Yani bitkilerdeki şeker, sakkaroz hayvan ve de süt şekeri de galaktoz hem bitkilerde hem de hayvanlarda bulunuyor. Galaktoz artı glikozla laktoz oluşmuş oluyor. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür.